Şamil Tayyar aslında Mehmet Akif Ersoy'dan çok daha önemli bir isim var. Hani ben söylemeyeyim. Bu kendisi ortaya çıkacak zaten çünkü gizli tanık ifadesinde var dedi. Bir bakan yardımcısından bahsetmiştim dün. Ahmet Şık'ın haberinde vardı. Bu şahsın, yani hem Şamil Tayyar'ın hem Ahmet Şık'ın bahsettiği şahsın Batuhan Mumcu olduğu söyleniyor. Muhtemeldir ki ben bu yayını yaptığımda, yayınladığımda saat farkından dolayı gündeme düşmüş olacaktır. Düşmediyse de düşeceği kesin. Çünkü Ankara'da çok net bir şekilde konuşuluyor. Şimdi araştırınca karşıma inanılmaz bir fotoğraf çıktı. Ve bunun ağına baktığımızda dünkü yapılan, GN yapılan operasyon da aslında 3 aşağı 5 yukarı aynı şey. Muazzam bir fotoğraf. Hazırsanız başlıyoruz efendim.
Ondan çok daha ağır, Mehmet Akif Ersoy'la ilgili ne kadar iddia varsa o iddialardan daha ağır bir isim var.
Nedir o?
Ama onunla ilgili bir işlem yapılmadı.
Kim o?
Evet. İsmi zamanla çıkar mı, zamanla çıkar mı bilmiyorum.
Aa, çok enteresan bir şey söyledi Şamil Tayyar.
Gazeteci mi?
Evet, çok yok, isim vermem.
Yok, gazeteci mi?
Belki şunun için söyleyeyim.
Medya dünyasında tanıyor musun?
Detay vermeyeyim. Şunun için söylüyorum. Belki soruşturma devam ediyor olabilir. Hani bir şeyi kesmek istemiyorum. Onun için söylüyorum. Yani esrar kullandığı, işte o karmaşık, işte ne bileyim hani iddialar vesaire, o grup vesaire. O tür bütün şeylerin içinde geçiyor.
Şimdi Batuhan Mumcu'yu bir araştıralım. Batuhan Mumcu kimdir? Bu yükselişin, bu hızın, bu gücün ve aynı network'te bulunan bu isimlerin, yani Furkan Torlak'a, Habertürk'ün istifa eden Ankara temsilcisi Fevzi Çakır, yani daha da önemlisi bence medyadaki diğer uzantıları. Şimdi bir isim geçiyor. İşte radyo televizyon sahibi olan, dergi sahibi olan kim olduğunu herkes biliyor. Yani hadi ismini söylemeyeyim. Açığa çıktığında şey yapsın. Sonuçta bana düşmez açıklamak. Ama herkesin bildiği sır aslında bunlar. Benim ilgilendiğim taraf şu. Batuhan Mumcu milyar dolarlık bürokrat olarak biliniyor. Yanlış duymadınız. Bakın milyon dolar demiyorum. Milyar dolarlık bürokrat. Baktığınızda şöyle yakışıklı, işte cevval, genç kuşak, böyle jilet gibi bir tip. Kültür Bakanı'nın yardımcısı hala okuduğu okul. Batuhan Mumcu Kıbrıs'ta okuyor. Kıbrıs'ta Yakın Doğu Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi'nde okurken kimle tanışıyor dersiniz? Veysel Şahin. Veysel Şahin yani bu kara para ve e-bahis dünyasının en önemli baronlarından biri. Şimdi bir ağ gibi düşündüğünüzde Veysel Şahin, Ekol TV, yani o ağı zaten daha önce anlatmıştım. Bir şekilde o network'e giriyor. Bakanla, Turizm Bakanı'yla ilişkisi gayet iyi. Başka bakanlarla alakaları var gayet iyi. Ve Maçkolik diye bir site var. Bet sitesi. Buranın gizli sahibi olduğu söyleniyor. Bir yandan üzerinde muazzam bir dokunulmazlık zırhı var. Yani şimdi Furkan Torlak dediğiniz çocuk geçmişte çok, bence çok karanlık. Yani Suriye sahasına giriş çıkışlar yapmış. Numan Kurtulmuş'un yanında. Yani şu anda Milli Eğitim Bakanı olan Yusuf Tekin'le olan yazışmaları var. Yazışmalarda hani neredeyse Yusuf Tekin'e talimat verecek. Güvenlik bürokrasisi içinde o kadar etkili ki İçişleri Bakanlığı'nda. Yani insanlar hakkında dosya hazırlatıyor, dosya alıyor, manipülasyon yapıyor, operasyon çekiyor ve bakın bir tek kalemde istifa etmek zorunda kaldı. Şimdi aynı şey Batuhan Mumcu için de geçerli. Neden? Şimdi bu ağa baktığınızda hani şöyle bir söylem var ya, herkes temizlenecek. Daha dün, önceki gün Cumhurbaşkanı çıktı ne dedi? Bu kara para bahis olayı kim varsa kardeşim temizlenecek. Bu ifadeyi kullandı. Bunu kullanırken zaten olayın nereye gideceğini biliyor ve şöyle bir fotoğraf vermeye çalışıyorlar. Türkiye bağırsaklarını temizliyor. Hani Susurluk döneminde olmuştu ya. Türkiye bağırsaklarını temizliyor. Acaba temizliyor mu? Şimdi ona biraz daha yakından bakalım. Şimdi bakıyorsun Neslihan Mumcu'yla Buz Yatırım diye bir şirket kuruyorlar. %33'üne sahip Neslihan Mumcu ve eski adıyla LYDH diye bir şirket var. Yeni adı MİPAŞ. Bu hisseleri, MİPAŞ'ın hisselerini 8 liradan alıyorlar ve birkaç gün sonra Hisseleri 165 liraya satıyorlar. Yani %2000'lik bir artış var. %2000 diyorum. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir kalemde en az 1,5 milyar lirayı cebine koydun demektir. Oradan çıkıyorum. Bu maçkolik ve yasa dışı bahis çeteleriyle öyle bir ilişki ağı var ki ve anladığım kadarıyla hatırlıyorsunuz bu Falyalı cinayetinde Falyalı'nın özellikle bu dünyada Kıbrıs'a giriş çıkış yapan, Türkiye'de bu işin uzantısı olan, çantacısı olan bir takım siyasilerle ilgili kaset iddiaları var. Şimdi o muhasebecisinin Almanya'da sınırda bir tetikçi tarafından nasıl öldürüldüğünü hatırlıyorsunuz. Muhammed Yakut olayını hatırlıyorsunuz. Adam infaz edildi resmen. Dolayısıyla herkes o görüntülerin peşinde. MİT de o görüntülerin peşinde. Çünkü birilerine uzanacak görüntüler bunlar. Şimdi bakıyorum deprem ihaleleri. Batuhan Mumcu'nun Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısıyken iddiaya bakar mısınız? Depremde hasar gören tarihi eserler. Bakın bütün tarihi eserlerin renovasyonu ile ilgili Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden 400'e yakın tarihi eserin, yani bunun içinde camiler var, müzeler var, bir sürü şey var. Bunların ihalelerini belli firmalara yönlendirdiği iddiası. Yani 1 milyar dolar derken boru değil, sen bürokratsın. 5 ayrı yerden, bakın 5 ayrı yerden maaş aldığı iddiası. Bunlar hep iddia diyorum. Ve %100 katılıyorum ki bu iddialar önümüzdeki günlerde, hatta saatlerde böyle ortalığa saçılacak. Şimdi yani geçen gün, dün Mehmet Kemal Yazıcıoğlu, yani Muhsin Yazıcıoğlu'nun, o bizim efsane valimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun oğlu. Baktığım vakitte sosyal medyada gayet temiz, düzgün duran bir oğlan. Yani babasının kumaşı olan bir çocuk, öyle görüyorum. Yani bilemem. Sosyal medya hesabından bir görüntü paylaştı. Bir tweet attı. İşte odamda arama yaptırdım ve iki kişi tutuklandı bu arada. Böcek bulunuyor odasında. Dinleme cihazı bulunuyor. Allah Allah falan. Bir geri gidiyorsun. Aa, Batuhan Mumcu ile arkadaş ve ihale alma işleri var. Sağ olsun bakanım bize çok yardım ediyor falan. Neden? Odanı arattırıyorsun. Yani bu operasyon başlıyor. Mehmet Akif Ersoy operasyonu başlıyor. Arkasından Batuhan Mumcu'nun adı gündeme geliyor. Gizli tanık konuşuyor. Belli ki çökecekler, tutuklayacaklar. Ve Mehmet Kemal Yazıcıoğlu odasında böcek aramasını niye yaptırıyor? Bilemem ama bunları da göreceğiz. Şimdi bir şekilde Ankara kulislerinde Batuhan Mumcu üzerinden, bakın üzerinden diyorum, bayağı bir bürokrata ve bahsedilen listede böyle yani 150 kişiden falan bahsediliyor, uzanacağı yolunda. Öyle bir operasyon ki bu. Bakın kapsamını düşünün. Kimler yanacak? Kimler ne derler okka altına gidecek göreceğiz. Fakat bakın böyle tek tek hani kesersin ya jiletle. Böyle ince ince doğrarsın. İnce ince doğruyorlar. Şimdi bu konuyu burada kapatalım. Bekleyelim önümüzdeki saatlerde bu Batuhan Mumcu ile ilgili ne çıkacak? Daha detaylı bir anlamaya çalışalım.